Arkadaşlar Okuma Saati kanalımdan hepinize merhaba. Arkadaşlar öğleden önce otuz birinci bölüm hikayelerini okumuştum ve bu hikayelerin iki tane izah ve açıklaması olduğunu söylemiştim ve öğleden sonra da bunlara bu iki tane izah ve açıklamayı okuyacağımı söylemiştim. Allah'ın izni, Allah'ın yardımıyla şimdi bunu iki tane hikayenin izah ve açıklamasını okuyacağım. Çünkü seksen dokuzun izah ve açıklaması yok. doksan ve doksan birin izah ve açıklaması var sadece. Arkadaşlar sizden ricam, öncelikle şunu söyleyeyim. Sizden ricam Yalnız Gezgin kanalıma ve Okuma Saati kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve videolarımı tam izlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar şimdi hemen size daha fazla sıkmadan başlayayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye doksan. Gece gündüz içki içen bir adam. İzah ve açıklama. Bu hikaye sarhoşların akıllarının nasıl gittiğini dile getiriyor. Şu bir gerçektir ki içki insanın namus ve şerefine en büyük lekedir. Evet, hikaye doksan izah açıklaması böyle kısacıktı arkadaşlar. Şimdi hemen hikaye doksan bire geçiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye doksan bir. Köpek sarhoşun yüzüne işemiş. İzah ve açıklama. Sarhoşluk akılsızlık demektir. Köpek sarhoşun suratına işedikçe sarhoş yüzümü yıkıyorlar sanmış. Sarhoşların ne ayıp ne gülünç sözler konuştuklarını bilmeyen yoktur. Sarhoşlar namus ve şereflerini hiç koruyamazlar. Çünkü bir an akıllarını kaybediyorlar. Sarhoşluk devam ettikçe onlar da akılsız demektir. İşte bu anda yapılan hiçbir hareketin ne demek olduğunu anlayamazlar. Namus şeref dediğin o kıymeti değerli varlıklar da kuş gibi uçup gider. Artık bir daha geri dönmez. Nice namuslu kadın ve kızların ırzına sarhoş ettikten sonra parçalarlar, parçalıyorlar. Bu çirkin haberlerin binlercesini her gün gazetelerde okuyoruz. İçki bir zehirli yılan gibidir. Bir kere değdi mi artık öldürür. Sonu iyi gelmez. Onun için dinimizde içkinin her çeşidi haramdır. Günahtır. İçenler cehenneme gidecek, yanacak, kül olacaktır. Evet, hikaye doksan birin izah açıklaması da bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videolarımı en güzel şekilde, en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bildiğim ölçüde tabii ki. Arkadaşlar inşallah benim de izleme sayım artar, abone sayım artar, ee, kanal görün, genel kanalın genel görüntülenme sayısı artar. Vallahi arkadaşlar elimden gelen en güzelini, en iyisini yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar tüm gerçekten inanan Müslüman kardeşlerim için söylüyorum. Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu hem benim sevdiklerime hem siz sevdiklerinize, hem bana hem siz, hem bana hem sizlere, hem benim sevdiklerim siz sevdiklerinize size daima sağlıklı, mutlu, huzurlu ömürler nasip etsin. Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu şu mübarek Ramazan ayında hem benim ve benim sevdiklerim, hem benim hem sizlerin sofra, hem bizleri hem de sizlerin sofralarını bereketli eylesin. Hem iftarda hem sahurda arkadaşlar. Arkadaşlar Rabbimiz tutmuş olduğunuz oruçlarınızı kabul makbul eylesin. Hem benim hem sizlerin tutmuş olduğu oruçlarınızı kabul eylesin. Arkadaşlar etmiş olduğunuz ibadetleri Rabbim Celle Celaluhu hem benim hem sizlerin hem benim sevdiklerim sevdiklerinizi dergâh izzetine kabul ve makbul eylesin. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.